Selam, ben dijital pazarlama mentoru Ahmet Emin Hallaç. Bu videoda size Google Ads hesabı üzerinden eklemiş olduğunuz dönüşümlerin Google kampanyaları içerisinde ayrı ayrı nasıl optimizasyon türü olarak seçilebileceğinden bahsedeceğim. Evet sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki her reklamın bir optimizasyon türü olmak zorunda. Bir alışveriş reklamı verdiyseniz daha önce alışveriş yapmış olan insanlara benzer insanları optimize etmesi için bunun reklam optimizasyon türünü alışveriş seçmelisiniz. Ee, henüz daha yeni piksel kodları yüklenmiş olan bir web sayfasıysa e, sepete ekleme, ödeme başlatma tarzı eventlerin üzerinden dönüşüm optimizasyonu seçilebilir. Ya da form gönderebilirsiniz ya da web sayfasının içerisinde sizin belirlemiş olduğunuz bir butona optimizasyon türü verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Her türlü reklamlarda bir optimizasyon türü seçmek durumundasınız. E peki Google reklamlarında her bir kampanya için ayrı ayrı optimizasyon türünü nasıl seçeriz? Bunun için hemen sağ üstte görmüş olduğunuz araçlar bölümünden ölçüm sütunun altındaki dönüşümlere basıyoruz. Dönüşümler bölümün içerisinde bir sürü daha önce oluşturmuş olduğum dönüşümler var. Bunların birçoğu doğrulanmamış ama e, siz de yine burada yeni bir dönüşüm işlemi oluşturabilirsiniz. Bir dönüşüm aktarma işleminin nasıl yapılacağını merak ediyorsanız sağ üstteki çıkan e, kartı hemen tıklayarak bu videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi örnek veriyorum. Biz yeni bir reklama e, herhangi bir dönüşüm türü seçeceğimiz zaman bakın burada her bir bölümün içerisine ayrı ayrı dönüşüm olayları eklenebiliyor. Örnek veriyorum. Biz potansiyel müşteri form gön-, potansiyel müşteri formları gönderin adlı bu dönüşüm grubunu optimize edelim. Mesela şimdi sıfırdan bir yeni kampanya açtığımız zaman e, kampanyanın optimizasyon türünde otomatik aşağıda zaten bunlar sergilenmeye başlar. Bu zaten standart bir e, dönüşüm grubu olarak seçili geldi buraya. Ama siz buradan istediğiniz dönüşümleri kaldırabilirsiniz. Mesela şu an sadece form toplayanlara optimizasyon yapması için bir ayarlama yaptık. Mesela bunu buradan kaldırıp yeni bir hedef kitle oluşturabilir. Mesela sadece alışveriş yapanlara özgü bir optimizasyon türü seçmek istiyorsunuz. Bakın onu kaldırdım, alışveriş ekledim. Pardon, sepet eklemeyi. Buradan devam dediğiniz zaman tekrardan bu reklamı siz e, bu eventin optimizasyon türünde açmış oluyorsunuz. Bu hedefleme demek değil arkadaşlar. Bu optimizasyon türü demek. Hedefleme farklı. Yani bu reklamlar bu tip insanlara gösterilsin demek. Form tıklamayı mı seçtiniz ya da sepete eklemeyi mi seçtiniz? Sepete eklemiş olan insanlara benzerlerin karşısına çıksın diye bir e, bilgi vermiş oluyorsunuz Google'a bu reklam için. Aynı şekilde şu an aktif olan kampanyalarda da bu işlemi halledebilirsiniz. Mesela benim buralarda birkaç tane kampanyam var. Örnek veriyorum, dönüşüm adlı kampanyamın içerisine girdim. Bakın tüm kampanyalar altında dönüşüm geldi. Hemen bu bölgede kampanyaya bastım. Herhangi bir gruba basmıyorum. Ayarlar bölümüne geliyorum ve ayarlar bölümünün içerisinde hedefler adlı bölümü buluyorum. Hedefler bölümünün içerisinde gördüğünüz gibi hem hesap hedefi ayarlarını kullan diyebiliriz. Standart az önceki dönüşümler bölümünde de hatırladığınız üzere o standart olarak seçili gelmişti. Ne standart seçiliyse buraya o gelecektir. Ama siz buradan bir de değiştirebilme şansınız var. Yine buradan örnek veriyorum, ben satın alma işlemlerinin optimizasyon yapılsın derim, kaydederim ve bunu kaydede bastığım anda artık bu reklam aktif mi ya da değil mi bilmiyorum ama siz tamamen onu siz seçiyorsunuz. Buradan kampanya durumuyla oynayabiliyorsunuz. Ee, ama artık bu reklam optimizasyon, bu reklamın optimizasyon türünü biz az önce değiştirdik, satın alma yaptık ya da tekrardan değiştirelim ve form toplama üzerine bir optimizasyon türü seçelim. Buradan da potansiyel müşteri formları oluşturmayı seçtik, kaydet dedik ve artık bu reklam tamamen form doldurmuş insanlara en benzeyenlerin karşısına çıkmak üzere yayınlanacaktır. Dinlediğiniz için teşekkürler.